Geçtiğimiz Sokakların yeni sezonun ilk bölümünden herkese merhaba. Ben Bilgesu.
Ben Taha.
Hoş geldin Taha.
Hoş buldum Bilgesu, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Evet, bu bölümde sen bize nelerden bahsedeceksin? Sen şahane bir şey yaptın. Lavarla'nın bu Pusula 2 keşif haritasını tanıttığı lansmana gittin ki ben gelemedim. Çok merak ediyorum. Önce biraz ondan bahsedelim istersen.
Evet, 15 Ekim'de bir lansman gerçekleşti. Bu Cermodern'de yapıldı ve çok enteresan, enteresan, şöyle enteresan, <laughs> biraz başa alacağım. Bir SMS aldım. Lavarla Pusula lansmanı hakkında bir SMS'ti bu ve SMS gelmesine şaşırdım. Yani davetiyeleri SMS'le yolladılar. Enteresan geldi bana çünkü SMS'le hiç <laughs> bir lansmana davet almamıştım. Genelde maille yapılıyordu bu işler. Ankaralı bir girişimci Lavarla'nın da bu organizasyonu için destek olmuşlar. Bir girişim var. Yine Ankara'dan çıkmış. Böyle davetiyeleri SMS'le iletiyor. Burayı çok gevelemeyeyim ama SMS'e gelen davetiyeler bazılarına gitmiş, bazılarına gitmemiş. Dolayısıyla aslında bekledikleri kadar insan gelmemiş olabilir ama bence kalabalıktı da aynı zamanda. Muhtemelen çünkü insanlar birine geldi, diğerine gelmediyse birbiri arasında da iletişim kurmuşlardır. Dolayısıyla gelmişlerdir gibi de düşünüyorum. Ama yenilikçi bir çözüm olması bakımından hoşuma gitti. Yani SMS gelmesi. Hatta SMS üzerinde bir link var. Linke tıklıyorsunuz ve işte etkinlik programı şu, takvime ekle kısmı da vardı. O çok hoştu. Etkinlik programında şey oldu. Biz gittik, muhabbet ettik. Seren'i görmek güzeldi çünkü bayağıdır görmüyordum. Sen de görmedin. <laughs> Bayağı zaman geçti.
Evet.
Seren'in çok selam vardı. Sana dün de söyledim. Bugün bir daha söylemiş olayım bu yayında.
Teşekkür ederim. Benden de Seren'e çok selam.
Seren'le muhabbet ettik ama daha çok böyle herkese muhabbet ettik ve Ankara'da daha çok böyle etkin isimler. Etkin isimlerden kastım Lavarla'da yazanlar, Lavarla'ya destek olanlar, Lavarla'nın destek olduğu kişiler, ya birçok kişi vardı açıkçası. Orada tanıdık yüzler görmek güzeldi, muhabbet etmek güzeldi derken lansman başladı. Pusula'yı anlattılar. Şöyle oldu. Önce Serkan İzci, Lavarla'yı kuran kişi. Serkan çıktı ve konuştu. Pusula'yı anlattı. Pusula aslında biz TED Üniversitesi'nde Kuluçka'dayken, yani Tiyatro Ko İstasyon Kuluçka'dayken Lavarla da o dönem Kuluçka'ya kısmen dahil olmuştu. Orada çıkan ilk ürün de Pusula'ydı.
Hatırlıyorum 2017 galiba ya da 2018.
Aynen, sanırım 2018. Emin olmamakla birlikte 2017-18 gibi. Ondan sonra aslında Pusula'yı yenilemek ve ikinci, üçüncü belki farklı alternatif versiyonların çalışma üzerine bayağı bir mesai harcamışlar.
Burada şöyle bir şey olmuş. İlk pusula daha çok Lavarla'nın kendi içinde yaptığı bir şeyken ikinci pusulada farklı paydaşlar var. Örneğin Penguin bu haritadaki mekanların erişilebilirliklerini de işaretlemiş. Dolayısıyla aslında çok yönlü bir harita olmuş. Açıkçası henüz Pusula 2'deki mekanlara ya da rotalara yani açıp bakıp gidemedim. Çünkü zaten geçen hafta <laughs> tanıtıldı, lansmanı yapıldı. Ondan biraz öncesinde belki piyasaya sürülmüş olabilir ama 15 Ekim itibariyle Pusula 2 birçok satış noktasında yer almaya başladı. Ama şey çok güzeldi. Birkaç böyle nüans vardı. Örneğin kullanılan renkler, onların ne ifade ettiğiyle alakalı. Ben burada spoiler vermeyeceğim açıkçası. İnsanların biraz <laughs> düşünmesini istiyorum. Ama pusulanın renkleri, ilk sayfasının düzeni nereden geldiğini bir düşünerek bakabilirler. Bunları böyle ince şeyler vardı ve hoştu açıkçası. Lansmanında Serkan'dan sonra işte birkaç sunumla devam etti. Seren de orada konuştu. O da anlattı. Seren daha çok detaylara indi diyebilirim. Bu şekildeydi. Konuşmalardan sonra yine muhabbetle devam etti ve biz muhtemelen saat 9, hatta belki ne 9'u ya? 9 değil, 10-11 gibi belki alandan <laughs> ayrıldık. Yani orayı kapattık diyebilirim. Cermodern'i hiç o kadar karanlık görmemiştim.
<chuckles>
Pusula kısmını belki ileriki bölümlerde yine konuşuruz. Hani buradaki rotalar ve diğer şeyler hakkında. Hatta pusula şöyle de olabilir mi de konuşmak isterim açıkçası. Çünkü ikinci versiyondaki paydaşları görünce ben kendimiz adına geçtiğimiz sokaklar ne yapabilir bu haritadayı da düşündüm. Tiyatro Ko burada ne yapabilir de düşündüm. Dolayısıyla bence ileriki dönemde de paydaşlardan biri biz de olabiliriz diye düşünüyorum. Buradan Seren'e sevgiler. <laughs>
<chuckles> Ben de bu arada ya sen teşekkür ederim. Lansmandan bana keşif haritası getirmişsin. Ama ben dün ImpactHub Ankara'nın açılışında bu keselerde çok güzel bir şekilde <chuckles> böyle hediye olarak keşif haritası Pusula 2'yi verdiler. Ve şöyle bir, yani bunu ilerleyen bölümlerde konuşalım zaten. Şöyle bir göz attım. İnanılmaz keyifli olmuş, inanılmaz hoşuma gitti. Yine hiç bilmediğim yerler var mesela. Bu hem bir tık utanç verici ama daha çok heyecan verici. Hala bu kadar yıldır burada olup gitmediğim bir sürü yerin olması bence harika bir şey. O yüzden mutluyum. Birazcık da istersen ImpactHub Ankara'dan bahsedelim.
Aynen, ImpactHub Ankara'da 22 Ekim'de açılış yaptı ve ya şöyle, Impact Hub'da da sen çalışıyor olduğun için başlangıcına yetişemedin. Yine ben lansman tarafındaydım.
Ve lansmanı kaçırdım.
<laughs>
<laughs> Ama her zaman eğlenceli kısma yetişiyorum.
Evet.
O biralı kısma yetiştim nihayet.
<laughs> Aynen.
<chuckles>
Şimdi şöyle, senin kaçırdığın tarafta lansman kısmında Impact Hub'ın aslında ne kadar zamandır düşünüldüğü ve ne kadar uğraş, mesai gerektirdiği kısmını görmüş oldum. Kendi adıma bu kadar yükün altına kim girebilir diye bana biri soru sorsa, yani Berivan Eliş diyebilirim <laughs> çünkü ya Gerçekten yani yapmak istediği şeyi kesinlikle yapıyor.
<chuckles>
İnanılmaz bir idealle çalışıyor ve inanılmaz bir kadın. Onu tanıdığım için çok mutluyum. Bence sen de öylesin ki sen daha yakınsın.
Evet. Yani, o benim böyle, bunu her zaman ona da söylerim, başka hayatlardan da tanıdığımı düşündüğüm bir insan. Ben de onu çok çok seviyorum. Hatta annem hep şeyi anlatır, bebekken hiç kimsenin kucağında uyumazken sadece Berivan, ya benim Berivan ablam, sizlerin Berivan'ı, bir tek onun kucağında uyurmuşum. O yüzden eğer o da dinlerse ona buradan çok çok sevgiler, selamlar yolluyorum. Çok seviyorum seni.
Ben lansmana <laughs> dönüyorum.
<chuckles>
Şimdi yani lansman da aslında ImpactHub Ankara fikrinin 2018'den bu yana örüldüğü ve çok fazla basamak olduğu, ImpactHub açmak için aslında birçok şeyin ön hazırlığının yapılması gerektiğini anlattılar ve inanılmaz bir özveri var. Şöyle, gerekli sermayenin çok az bir miktarıyla yola başladıklarını, gerekli insan kaynağının çok azıyla yola başladıklarını anlattılar ki zaten şu an kurucular Berivan Eliş, Duygu Vatan ve Murat Çitilgülü. Ben Murat Bey'le de orada tanıştım. O da çok inanılmaz deneyimli ve bu iş için <laughs> bayağı emek sarf etmiş biri. Hatta orada bir espri yapmıştı. Annem benim ne yaptığımı bilmiyor. <laughs> Şimdi ne yaptığımı hiç anlatamayacağım gibi bir şey söylemişti ve aslında Impact Hub'ın ne kadar, yani şöyle, Impact Hub'ı orada dinleyenler Impact Hub'ın ne işe yaradığını açıkçası anlayan kişiler olduğunu düşünüyorum.
<chuckles>
Orada da bu konuşuldu. Ama ya şöyle bir şey var bence. Impact Hub'ı ilk kuran, yani İstanbul'da kuran kişiler de oradaydı ve konuştular. Biz nasıl bir topluluk bir araya getireceğiz? Bu kadar insan var mı? Etkiyi düşünen bu kadar insan bulabilir miyiz diye bir soru işareti varken aslında çok fazla insan olduğunu da görmüşler yolda ve zamanla.
Bence de ve ben mesela biz şanslıyız istasyonda, o zamanlar direktörü Berivan'dı. Biz onunla çalışma fırsatı bulduk ve istasyonda da mesela bana aynı şey olmuştu. Ya bu kadar insan gerçekten toplumsal faydayı, sosyal etkiyi düşünüyor mu diye hem çok sevinmiştim hem çok şaşırmıştım ve hiç böyle düşünemediğin çözümler var ya aslında. Yani ortada çok büyük bir sorun var mesela. Ya hatta bir Afrika ülkesinde işte ayakkabı bulamayan çocuklar için işte çok basit bir sistemle böyle yıllarca giyebilecekleri bir bez ayakkabı tasarlamıştı mesela bir sosyal girişim. Çok böyle kemerli ayakları büyüdükçe ayakkabıyı da açıyorlardı. Ve onun aslında ne kadar çok çocuğu çıplak ayak, o ayakları çalılara, dikenlere batmadan, yani batarak yürümekten kurtaran çok basit bir çözüm sunmuşlardı ve bu örnek mesela yıllardır hiç aklımdan gitmiyor. Aslında hani her zaman derler ya sorun varsa çözüm de var diye. Bazen sadece bu kadar komplike düşünmeyi bırakıp biraz daha çözüm odaklı ve basit düşünmek gerekiyor sanırım. Ve Dediğim gibi sosyal etkiyi, toplumsal faydayı, bir yarar sağlamayı, güzel bir iz bırakmayı düşünen bu kadar çok insan olduğunu görmek çok keyifli bir şey. Ve hepsi bir arada olduğunda o yarattıkları ekosistem, karşılıklı fikir alışverişi ve apayrı disiplinlerden insanların birbirlerine katkı sunması da bence harika.
Kesinlikle katılıyorum. Çok minik bir nüans daha var. Orada şöyle bir şey de söylendi <laughs> esprili bir şekilde. Salonumuz çok küçük. Bu kadar kalabalık olacağımızı tahmin etmedik ve çağırdığımız herkes geldi. <laughs> Dolayısıyla aslında Ankara'da yeter sayıda insan, yeter sayıda etki alanını düşünen, diğerlerini de düşünen insanlar var.
<laughs>
Ve ben başta Berivan Eliş Duygu Vatan olduğu için de biraz bu işin çok sağlıklı ve güzel gideceğini, başarılı olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Muhtemelen muazzam işler yapacaklar ve başlangıcı çok güzeldi. Çok duygu doluydu bu arada herkes, yani erkekler çok ağlamadı ama <laughs> gözyaşları sel olmasa da duygu yüklü bir anda onlar için.
<chuckles>
Çok da net anlıyorum çünkü birkaç şeyden bahsettiler ve <laughs> gerçekten çok çile çekilmiş, o çileyle yoğrulmuş bir şey bu. Bugün güzel bir başlangıç yaptılar. Önümüzdeki dönemde de çok güzel işler yapacaklardır. Burada Impact Hub'la alakalı çok detay bilgi vermedik. Açılışı konuştuk ama ImpactHub nedir diye bakmak isteyenler açıklama alanında Impact Hub'ın linkini bırakırız. Oradan bakabilirler. ImpactHub çok uzak, böyle anlaşılmaz bir şey değil. Biraz araştırdığınızda zaten ne olduğunu çözebilirsiniz.
Sadece web sitelerine girdiğinizde bile o kadar basit bir şekilde, sade bir şekilde açıklamışlar ki sosyal etki sağlamak isteyen insanları bir arada buluşturan, bir araya getiren çok tatlı bir mekan. <chuckles> Hemen, biz zaten aşağı hemen linki bırakırız ImpactHub Ankara'nın linkini.
Aynen. Gerçekten öyle ve bence birçok insan tanıştığı takdirde orayla ilişki kurup orada zaman geçirmek isteyecektir diye de düşünüyorum.
Kesinlikle. Hatta sen bunları ImpactHub Ankara'yı ayrıca yaptıkları iş özelinde de konuşalım derken aklıma belki artık hangisi olursa Berivan, Duygu ya da Murat belki bize konuk olurlar, bir bölüm onu anlatırlar. Belki biz oraya gideriz, orada çekeriz. Zaten Lavarla'dan da Seren'i her zaman bunu seninle konuşuyoruz. Seren'e mutlaka bir bölüm ayırmalıyız diye. Çünkü onun Ankara'ya dair konuşacağı çok şey var eminim. O yüzden belki hem Lavarla'dan hem ImpactHub Ankara'dan konuk alabiliriz. Ne dersin?
Ya kesinlikle katılıyorum. Konuk bence kesinlikle almalıyız. Hatta şöyle minik bir parantez açarak bu bölümü kapatalım. Impact Hub'da -1. kat da var. <laughs> Yani 6 katlı bir bina. -1. katında da bir alan ayırmışlar ve orayı podcast için de kullanabileceklerini söylediler. Belki de
Aman Tanrım, ve bunu bana dün söylemedin mi?
<laughs> Ya şöyle, <laughs> söylemedim değil aslında.
<chuckles>
Konu oraya gelmedi ve farklı bağ...
<chuckles> Bu bahane değil.
<laughs> Bak burada söyleme fırsatı buldum diye.
<chuckles>
<laughs> Belki de Impact Hub'da onlarla konuşuruz.
<chuckles>
Bu da keyifli olabilir. Bunu da söyleyeyim.
İnanılmaz güzel olur.
Evet.
Heyecanlandım şu an. Lütfen kabul edin.
<laughs>
<chuckles>
Evet. O halde görüşmek üzere.
Görüşürüz.